Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek. İsteyecek dahili ve harici bedahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyetin müdafaa mecburiyetine düşersen, Vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok daha müsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyet'ine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görünmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebrenle hileyle aziz vatanın. Bütün kalelere zapt edilmiş. Bütün tersanelerini bütün ordular dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şerayetten daha ilim ve daha vahim olmak üzere. Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, fakru zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini korumaktır. Muhtaç olduğum kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.